Lotus Tarot'tan selamlar. Bu ayrılığın sana olan tesiri nedir? Bu konuyu ele almak istedim. Şimdi canım arkadaşım, bu ayrılık seni biraz darmadağın etmiş gibi. Hani böyle ne oldu şimdi modundasın. İşler biraz karışık başlamış. Tam bir benim hak ettiğim yer buralar mı gibisinden. Hayat sana fena bir şamar atmış. Bak bakalım kendi ayaklarının üzerine durabilecek misin diye. Ama bu işin güzel yanı şu. Kendini yeniden keşfetme, belki de yeniden yaratma şansın var. Şimdi toparlanma zamanı. Tamam, bu film bitti, devamında ne var diyorsun. Kendine barışıyorsun. Hayatına yeni bir soluk, yeni hevesler girmeye başlıyor. Hani ayrılık acısı var ya, o da seni bir güzel pişirmiş. Derin bir insan haline getirmiş. Artık hadi canım daha neler modundasın. Yeni maceralara da atılmaya hazırsın. Bu ayrılık sana kalk ayağa demiş. Sen de tamam lan kalkıyorum işte diyorsun. Artık hayat sana yeni bir perde açıyor. Sen de ön sıradan seyretmeye hazırsın. Hem de patlamış mısırınla. Etkileşim verene şifa olsun.